Ne var burada kalsan kızım? Koyun koyuna yatsak olmaz mı?
Nene o zaman annem yalnız kalır. Sen gel.
Uy, ben o herifin evine. Allah yazdıysa bozsun.
Gidelim mi Melek?
Hoşça kal nenem.
Sık sık telefon edin bana. Gelin, tamam mı?
Tamam geleceğim söz.
Hadi.
Ne olmuş buraya ya?
Yiğit, ne oldu paşam? Oğlum, ne oldu?
Anneciğim, hadi ne oldu anlat bize ha?
Okula gittiğimde ağlaydı. O kadar da sordum, bir şey demedi.
Çok ağladı.
Abi, peki burada ne oldu? Dışarısı darma duman.
Ne oldu sana? Gel bakayım ben güzel torunum benim. Gel bakayım sen benim yanıma. Gel. Ah.
Okulda bir şey mi oldu oğlum?
Anne, sen kötü kadın mı oldun?
Oğlum, aslanım. Gel odada biraz konuşalım seninle ha?
Hayır.
Tabii torunumun üzerine gitmeyin de. Ne oldu sen bana anlat bakayım, ne oldu?
Okulda söylediler. Duvar gibi bir şeyin üstünde annemin resmini gördüm. Dediler ki...
Ya sana yalan demişler ne demişlerse de. Sen ona üzülmüşsün. Bak ben sana söz veriyorum. Hepsine gideceğim, tek tek kızacağım. Anlaşıldı mı? Birazdan iftar olacak. Sen şimdi git elini yüzünü yıka. Bakalım bu akşam ne yiyeceğiz? Çok karnım acıktı benim, biliyor musun? Hepsini bitireceğim ha. <laughs> Maşallah. Hadi git elini yüzünü yıka.
İşte ben bunu diyorum hep ama anlayana. Hani anlatıyorsunuz, söylüyorsunuz ya böyle yüksekten yüksekten. Hadi şimdi anlatın bakayım çocukcağızı anlatabilirseniz.
Ben oğlumun gözünden akan her bir damlanın hesabını soracağım o itten.
Çanak tutmayacaktınız. Tutmayacaktınız çanak.
Ana!
Tamam. Diyeceksin ki ana yeter. Biliyorum lafın gerisini.
E bil bir zahmet ana. Görmüyor musun çocuk nasıl ağlay? Gözyaşları inci tanesi gibi dökülüyor. Allah ağlatanlardan sorsun hesabını.
Kızım. Çok sevindim.
Neye sevindin anne?
Bizimle kalmaya karar vermişsin.
Biz diye bir şey yok. Kardeşime neler oluyor onu öğrenmeye geldim.
Kızım bir şey olduğu yok.
Umarım öyledir.
Anneciğim.
Paşam.
Anneciğim. Anlatmak ister misin? Konuşalım mı?
Paşam. Gel iftara kadar seninle bisiklet sürelim ha.
Hayır. Niye öyle dediler peki? Kötü diye.
Anneciğim. Hani biz mavi tüylü geyik ve ay ışığında uluyan kurt olarak soluk benizliden kaçtık ya.
Evet.
İşte biz aslında yalnız değiliz anneciğim. Yani o soluk benizlerden çok fazla var.
Ben de şey yaptım.
Annen de diğer mavi tüylü geyikler korkmasın, kendilerini yalnız hissetmesinler diye radyoya çıkıp sizin başınızdan geçenleri anlattı.
Niye öyle dediler peki?
Anneciğim, kimin ne dediğinin bir önemi yok ki. Babanla biz doğru olanı yaptık. Önemli olan bu. Tamam mı?
Tamam.
E o zaman kocaman sarılalım mı biz ha? Kocaman.
Kocaman ama. Gel bakayım buraya. Hop başım. Oh.
Anne de anne de.
Sarıl bakayım.